Yazlık bahçemiz bitti. Söktük. Sıra kışlık bahçeye. Yaz bahçemizi son aşamaları ve bitiyor. Verimi de bitti. Şu an bunları komple kış bahçesine çevireceğim. E, maydanoz, roka, turp, yeşil soğan, tere otu e, gibi kış sebzeleri ekeceğim. E, bunları da aşama aşama videoda belirteceğim, göstereceğim arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Tere otu tohumu, roka tohumu, marul tohumu, maydanoz tohumu, soğan tohumu. Bu kelle soğandır. Küçük e, soğan alırsınız yeşil soğan için. Şimdi arkadaşlar şuraya bir arık yapacağız. E, yazda kalan kökleri komple söküyoruz böyle. Bunu temizliyoruz. Bahçemizi komple temizliyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde bellememizi yapalım arkadaşlar. Toprağın altını üstünü şöyle çevirelim. Bellememiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Şu an çapayla arımızı hazırlayacağız. Çapayla arıklarımızı düzenliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çapayla düzeltiyoruz. Şimdi arkadaşlar iki arık yaptık kendimize. Buraya maydanoz ekeceğiz. Buraya da tere otu ekeceğiz. Şimdi tohumun nasıl ekileceğini göstereceğim. İki avuç ufaltılmış toprağa tohumlarımızı döküyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Döktükten sonra bu iki avuç toprağın içinde güzelce karıştırın.
Baba bana da çeksene.
Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle ser, serpin arkadaşlar. Eşit şekilde serpilmiş oluyor tohumlarınız.
Bana da çeksene.
Ziyan olmaz.
Baba bana da çeksene. Bana da.
Bu şekilde tohumlarımızı ektikten sonra parmaklarımızın ucuyla şu şekilde dolaştırın, gezdirin ellerinizi arkadaşlar. Ha, bunu aletle de yapabilirsiniz. Az olduğu için ben ellerimle yapıyorum. Tohumlarımız ekildi arkadaşlar. Ondan sonra şöyle ayaklarınızla hafif bastırın.
Arkadaşlar maydanozumuzu ektik. Gösterdim ben size. Şu an sıra, sıra tereotumuzda aynı uygulamayı yapıyoruz. İki avuç toprağa tohumlarımızı döküp güzelce karıştırıyoruz. Toprağa karıştırmamızın nedeni tohumları atarken eşit bir şekilde dağılımını sağlamaktır. Şu şekilde avuçlayıp şöyle atıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız arı komplesini bu şekilde dağıldıktan sonra tereotumuzu da şu an ekmiş olduk arkadaşlar. Tamam. Tohumlarımızı ektikten sonra arkadaşlar şöyle iyi dağılması için parmak uçlarınızla şu şekilde dağıtımını sağlayın. Toprağımızı bellemesini yaptıktan sonra çapayla arık oluşturduk. Arıklara da tohumlarını nasıl dağıtacağımızı, nasıl ekeceğimizi gösterdik arkadaşlar. Maydanoz ektik. Tere otu ektik. Marul ektik. Turp ektik. Şurada dört tane arık var. Ektikten sonra nasıl sulanır onu göstereyim. Yağmurlamayla çok hafif şöyle şekilde yağmurlama yapın arkadaşlar üstüne. Tohumlarınız dağılmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çeşmenizi fazla açmayın. Toprağınızı güzelce ıslatın bu şekilde. Ta ki yeşerinceye kadar. Yeşerdikten sonra artık yağmurlama değil de hortumu arığa bırakıp çeşmeyi açarsınız. Sulamanızı yaparsınız. Zaten yağmurlar yağdıktan sonra da suya da gerek kalmaz. Yaklaşık otuz metrekarelik bahçe. Yazın sebze ektim. Tamamıyla bize yetti. Ortalama on on beş kişilik aile yetiyor. Şimdi kış bahçesine çevirdik. Ve kışın da tereotu, turptur, size videoda gösterdiğim e, tohumlardır. Bunları hepsini ekiyoruz. Kış boyunca bunlardan faydalanıyoruz. Yani iki metre, üç metre, beş metre karelik alanınız dahi olursa ekin biçin. Aile ekonomize destek verin. Bahçemizi ektik. Sıra çimlerimizde, bahçemizde genel olarak sulamasını yapacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşunu unutmayın. Kanala abone olun. Yok artık kanalımız bu tür içerikler sürekli yapacaktır. Sevgi ve saygılarımı sunarım. Var olun, sağ olun.
Hadi pabuçlarını çıkar da çıkar. Sema sen de çıkar. Al al pabuçlarını da al içeri.